Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Merhaba. Anlaşıldı.
Şimdi yanımda kardeşim var.
Anlaşıldı.
Kardeşim var.
Anlaşıldı.
Evet, kardeşim var yanımda şimdi ve Minecraft
Bed Wars'un kafasını vuruyoruz.
ve Minecraft oynuyoruz arkadaşlar.
Yani abimin poposu.
Evet. Şimdi video için köy.
Vallahi çok güzel.
Evet arkadaşlar, şöyle gidiyoruz. Hastayım da demiştim, biliyorsunuz herhalde. Yani burnumu falan çekiyorum, hasta değilim öyle. Evet arkadaşlar, bu mod gerçekten çok güzel. Hiçbir hile kullanmadan. Ne yaptın lan sen? Ha, aferin, ölmüşsün.
Kastı.
Oyun kastı abi.
E, oyunu yalnız bulamadım.
Oyun çok kötü kastı.
Oyunu bulamadım. Şu olmuyor yalnız.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Olmadı da.
Başka mod oynayalım.
Evet arkadaşlar, az önce de bir video atmıştım Java'yı bana öğretin diye. Dediğim gibi bilgisayarda da e, istediğim filmleri oynayacağım tabii ki.
İlk ben hadi.
Evet arkadaşlar, evet on altı nokta sıfır mı diyor.
Hmm.
Video için köy. Siz yokken ben yani videoda değilken yani mod kurdum, böyle oynuyorum, tamam mı? Oynuyorum ama köyde doğuyorum yani. Direktmen köy, köy bulmuyorum. Doğdum. Hiçbir sihir falan I P adresi kullanmadım. Altını çiziyorum, hiçbir şey kullanmadım. Burası,
Evimde doğdum.
burası kardeşimin evi arkadaşlar.
Ben eight portal yaptım. Arkamda şu an.
Tamam. Evet, burası kardeşimin evi, her şeyi kreatifde yaptı ama
He he, o taştan ev kim yaptı?
evet.
Survivor'da.
Evet, şu an üstümüzde hiçbir şey yok kreatiften gelme.
Chest'imde var mı eşyalarım bir bak.
Hoppala, köprü yaptım lan.
Köy. Ben bir, bir tane daha buldum köy ama bunun gibi. Demeyeceğim yok.
Olsaydı zaten arardım.
Evet arkadaşlar, bunda bir tane daha köy bulduk biz. Bu modda iki tane varmış. Ben de çok şaşırdım. Kardeşim buldu videoda değilken. Gerçekten bayağı şaşırdım. Ee, ama aynı böyleymiş. Tahtadanmış dedim. Gerek yok zaten. Bizim eşyalarımızı burada hiç taşımayalım. Bayağı uzakmış hem de. Değil mi Halit?
Hayır, bayağı uzak değilmiş biraz.
Ha, biraz uzak işte. Şimdi ne yapıyoruz?
Ben eşyalarım evde mi bir bak.
Evet evet. Şunu alıyorum.
Demirden eşyalarım var.
Bunu alıyorum. Bunu alıyorum.
Bir demir setim var. İki demir eşyalarım var, ona şükür.
Bizim demir yok mu ya? Demir toplamamız lazım. Aa şey.
Ne olmuş?
Sen bizim demirleri mi aldın?
Evet.
Şişesinde mi?
<laughs>
Ha ha ha.
Haha. Ama sen hile yaptın. Köylülerin evini kullandın ama ben kendim yaptım.
Şimdi şimdi şimdi. Tahta.
Koca kafa.
Tahta kürek yeter bize. İki blok kaçacağız zaten şurada da.
Hmm.
Burada mı girsem ben?
Ha, bu benim madenim.
Evet. Çok kullanışlı.
Buraya, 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 buraya.
Burada mı kalmıştın?
Hayır, daha. Hayır! Daha iyi yeme bak.
Oğlum kır, kırıldı lan hemen.
<laughs> Kömürleri toplama.
Bizim kömüre, bizim kömüre değil ama şeye, demire ihtiyacımız var.
Benim evde iki tane ne var?
İki tane gerek yok. Benim şeyi yapacağım ben.
Ne?
Kazma. Demir kazma yapmam lazım.
Demirlerimi al işte, daha çok demir toplamak zorunda kalmazsın. Ve benim evimde zaten demir kazma var.
Var mı lan?
Evet. Ne olmuş ki?
Kriterden mi aldın?
Hayır ya, kendim yaptım.
Eminsin yani.
Evet, ne olmuş yürü diye.
Hadi ben senin evine. Ben senin eve gidiyorum kardeş. Alıyorum sonra demir kazmanı, sonra bu ezik demir kazmayı sana bırakıyorum.
Ha!
Ya ya ya.
Ne yapma ama.
Arkadaşlar ben videolarımda şunu öğrendim. Bazen ses gidiyormuş. Bazen cızırtı yapıyormuş.
Koyun.
Bunun için nerede lan?
Koyun.
Nerede lan?
Yanında. Yanındaki bir yerde.
Bunun için gerçekten çok öz Bunun için gerçekten çok özür diliyorum.
<laughs> Bulutu koyun sandım.
Kardeşim de diliyor değil mi?
Ben dilemem.
Evet, videolarımızda cızırtı var. Özür dileriz o yüzden gerçekten.
Neymiş? Özür dilemem.
İyi dilem.
Ondan suçu.
Hayır, bizim taşımız.
Tablet'teki bozuk.
Hayır, bizim.
Bizimki bozuk değil.
Bizimkinde öyle gidiyor zaten ses.
Hadi gitsene evime.
Ben ne yapıyorum şu an? İzmir'e mi gidiyorum?
Evet, <laughs> İzmir'e gidiyorum.
Oo, portal kardeş ama kreatifle yapıldı.
Hayır.
Evet.
He he. Ben oradaki lavı obsidyen yaptım senin şeyinden ayırıp.
What?
Ne?
What diyorum. Eminsin değil mi? Survival'dan yapılmadı. Üstümde de demir set vardı değil mi?
Hayır.
<laughs> Danant. Ölmüştüm ya. Danant. Ölmüştüm ya.
Ben onları, ben onları senin evine alıp büyüledim, kendi evime alıp büyüdüm.
Danant. Ölmüştüm ya.
Kendi lapislerimi.
Onları benim evimden aldın.
Evet.
Sonra da büyüledin.
Evet.
Ver lan. Yürü git lan. Yürü git lan.
Atımı öldürme.
Çeçili huyu var.
Bir tane şundan al.
Hı, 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 hı. Ha, tamam.
Bana kalk kalk kalk.
Büyüsüz var mı lan?
Yok.
Benimkiler büyüsüzdü. Demir var mı lan sende?
Var bir tane ama. <laughs> Bitir kendimi kullandı.
<laughs> Oğlum üst mü almadım?
Diamond Gible. Diamond Gible.
Pardon, bineceğim lan sana. Bineceğim lan.
Ay bilemezsin, ne yer yok. Ama neyse bak kestim ne yumurtası var.
Oha.
At yumurtası.
Atın yumurtası mı olur?
Aa.
Büyük.
Evet olur. Abi. Boyun.
Gençlik haydi bismillah. Kardeşim de survival'da yapmış yani. Hiç sıkıntı yok gitmemde.
Oradaki su bulduğum şeyde yaptım o sitede.
Allah ekber Allah.
Kulede buldum on tane diamond buldum.
Söndürün gençlik, söndürün, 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 söndür lan, söndür oğlum.
Hadi hadi demir kılıcını oraya atsana.
Söndür dedi. Oha.
Ateşe.
Taklaya geldim.
Niye bunları
Bunlar acayip derecede X P veriyor ondan. Bakın sorusunu nasıl tahmin ettim.
X P olmadı mı?
Of, yanacaktım. Cayır cayır hem de.
Ya, iyi, iyi olur.
Tabii canım.
Vurursun.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Babaannem.
Ben namaz kılacağım. Bağırışmayın, tamam mı?
Tamam, babaannem arkadaşlar İncirlova'dan
Ne?
Babaannem İncirlova'dan geldi bize.
He, tamam. Konuş.
Bugünlük aşure yaptık. Sevenler vardır aranızda. Aşure yaptık, onu onu yemeye geldi.
Ben sevmem. Ben sevmem.
Birazdan da gidecek. Saat şu an hatta kaç? Saat kaç lan? on sekiz yani altı buçuk akşam. Sabah altı buçuk olacak hali yok ya.
Ah, yavaş. beş level olduk lan. Az önce öldük, daha beş level olduk.
Ben kendime X P kazdım.
Arkadaşlar bu arada on beş dakikada uzun videolar atamıyorum. Bu da kaç dakika oldu bilmiyorum. O yüzden bakayım. Yüklenmesi de zaten uzun sürüyor. dokuz dakika olmuş. Tamam, daha yapabiliriz. Nerede nerede? Neredeler? Arkadaşlar bu arada bu indirilmeye başladı gördüğünüz gibi Minecraft. Bende de var diyorsunuz ama bu yeni sürümü. Yani umuyorum öyle olmasını.
Niye ezik kazma kullanmıyorsun? Hiç.
Ezik kazma mı var?
E bu yani canı.
Ezik kazma, ezik canım ezik.
Bunun canı bittikten sonra e,
Oo,
ya hep kazma ama benim kazmam da kazıyorsun.
bu benimki.
Evet ama sonra benimkine geçeceksin.
Ee, yani.
Hayır.
Sorun ne?
Benim kazmamda benim istediğimi yapacaksın. Kule bulacaksın.
Sıkıntı ne?
Kule buldum ben burada.
Kule mi? Oha. Nasıl bulayım lan?
Buradan böyle gittim işte.
Of of of, ruh kumu. Alabildiğin kadar al. Beleş.
Niye kürekle kazmıyor?
Bekle kaç kum nasıl olsa. Yo aynı. Of gıcık oldum. Şunlardan da alacağım. Öf. Oh oh topla. Öf. Ruh kumu küçük oluyor be. Şöyle gidelim. Şuradan gidelim de üstümüzde. Oo şekil. Öf yine mi ruh kumu? Abi.
Orası var biliyorsun değil mi?
Evet. Oğlum lan izlemiyorum ben ruh kumu. Hadi buraya atlıyorum. Atlıyorum gençlik.
Nasıl buraya bulayım mı? Bulayım mı?
Bulursan diamond çıkar.
Ne?
Diamond çıkar var ya.
Çıktı zaten bende on tane.
Hı, çıkar.
Çıktı. Sabah burada geldi buraya.
Portal nerede lan? Oğlum portal nerede? Portal nerede lan?
Yukarıda. Yukarıda bir yerde.
Uuu, böyle, uu, böyle. Oha. Ne oldu lan? Ha, şurada.
Orada. İşaret yapsana kule olarak.
Abi ne oldu lan? Abi çok garip zıplıyor. İksir falan da içmedim.
Evet, blokum var. Gel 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 gel. Taklaya geleceksin ya. Taklama geleceksin. Anladın? Of, lazer gibi bir şey var vardı. Allah ekber Allah. Ekber. Koş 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 koş. Portalımız neredeydi? Portalimiz neredeydi? Portalimiz neredeydi?
Zorluk açıkta gelip yapsana bir şey. Ha, ne? Şey, Blaze'i öldürsene.
Portalimiz neredeydi?
Çubuk olur. Ateş edebiliriz. Ateş. Sağ tık yapınca.
Portalimiz neredeydi? Artık mı var? Tablette oynuyoruz, akıllım. Kardeşim de Minecraft'ta iş. Daha yeni çıktım ama. Oğlum kaç dakika oldu lan? Şok olmasın da. Evet, olduysa arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Zaten on beşinci dakikaya geldim. Artık gitmez. Hızlı bir kapanış yapıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.